Ben burayla.
Zümmandır abi, bizim danamız bu. Abi babacığım. Ha şimdi dartacağız.
Gel tosun.
Sıfıra düştü mü? Tamam. Ötçe ya karışma.
Ya Allah. Bismillah.
Ya Allah. Girer mi ki direkt? Aa.
Oha oha oha. Gel oğlum.
Gel. Ayağa kayıyor.
Lan gel eşeği eşek gel. Gel.
Gel. Gel.
Gel. Oradan ayırmak istemiyorum. Hele gel şuna kadar sür yavaş yavaş.
La başını sırala.
Dartıya çıkaracağız.
Hemen o şeyi, kapıyı kapat. Gir hemen çık kapıyı kapat.
Evet, dartıya çıkacağız.
Ya Allah.
Dur hayvan dur. Dur. Dur dur.
Dur. Dur.
500.
Dur hayvan dur.
Dur. Dur oğlum. Dur bir dakika abi. Sen kimse geç. Tamam.
Sıkıntı yok, yok, acele etme.
Yok yok yok. Yok sinirlenme. Yok dur.
496.
490
6.
497 kilo.
497 mi?
497 kilo.
495 kilo abi.
Tamam.
Tamam mı abi?
Tamam kardeşim, 495 kilo.
Açın böyle.
Açma abi. 495 kilo. Çık oğlum çık. Dur tamam.
495 kilo. Ben dedim 500 gelir dedim, tamam.
Bayrama 5 sonra abi. Gel gel. Gel oğlum.
Senin üstümüze çıkar.
Gel oğlum. Oha.
Hadi sen.
Gel oğlum. Ana sen gel. Gel sen. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel baba. Gel oğlum. Gel oğlum. Gel. Gel sen gel gel gel. Dur dur. Kendi kendine gider şimdi görürse gider. Gel oğlum. Ha gel. Babuş. Gel tosunu. Gel oğlum. Tamam dur.
Dur yavaş.
Korktu mu ne etti?
Yavaş abisi.
Dur oğlum iyi yerim bir. Sakinleşsin de geçer oğlum. Oraya girme, oraya girme, oraya girme.
Orada bağır ya, papayı çıkar hele.
Özür dilerim.
Bunu soy arkada.
Kafayı çıkar. Kafayı şeyi dola bir daha. Kabloyu dola.
Tamam. Hocam bırakma ha.
Bir daha kafayı dola.
Hayırlısı olsun.
Abi 495. 5 günde 5.